Alper yayında. Herkes bunun farkında. Herkes bunun farkında.
Selamünaleyküm.
Abi işte hoş geldin. İyi akşamlar.
Kardeşim hayırlı işler.
Sağ ol. Ben Mustafa Hancıoğlu, Şefler Kulübü. Buradan Fırat Başkanımıza can yürekten teşekkür ediyorum. yirmi yıllık aradan sonra Kahramanmaraş halkına fuarı tekrardan hediye etti. Sağ olsun ve artı çevre illerimize Kayseri, Adana, Malatya, tüm bu diğer şey, çevre illerimize hepsine reklam vererek Maraş'a gelmelerini ve Maraş'ta şu anda her geçen gün her geçen gün fuarda ya beş bin altı bin kişi halk gelip gidiyor. Dur burada o, e, en, en aşağı.
Daha fazla daha fazla. Günlük, günlük yirmi beş otuz bin kişi en az.
Pardon, özür diliyorum.
Evet.
Ortalama biz burada iki yüz esnafız. iki yüz esnaf buradaki gelen misafirlerimizi en güzel şekilde elimizden geldiği şekilde onları ağırlayıp mutlu olarak gönderiyoruz elhamdülillah. Ve burada bu fuarla alakalı
Esnaf mutlu, Kahramanmaraş halkı mutlu, buraya gelenler mutlu.
herkes şu an herkes çok ya buradan giderken herkes mutlu olarak gidiyor ve diğer şehirdeki gelenler diyorlar ki biz o kadar fuara gittik. Bu Kahramanmaraş fuarı çok harikaymış diyorlar. Biz evet kesinlikle ya, efsane oldu.
yirmi yıllık bir ara verdik ama dönüşümüz muhteşem oldu değil mi? Efsane geri döndü. <laughs>
Ya Fırat Baş, Başkanımıza buradan can yürekten teşekkür ediyoruz. Ya Kahramanmaraş olarak genç bir başkanı seçip dinamik başkanı seçtik. Ya bir demek ki Maraş'a böyle taze kan gerekiyormuş. Ya sağ olsun başkanımız.
Helal olsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum.
Ben çok sağ olun Alper Bey. İyi akşamlar. Sizleri çok seviyoruz.